Hastamız Elif Halidi, 29 yaşında, boynun sağ tarafında şişlik, ağrı, yutma güçlüğü gibi şikayetlerle müracaat ediyor. Yapılan tetkiklerde hastanın halk arasında şah damarı dediğimiz, bizim tabirimizde de karotis dediğimiz damarında tümör olduğu, bu tümörün de ameliyat edilmesi gerektiğini söylüyorlar. Hastamız Bitlis'ten bize müracaatla geldi. Hastayı yatırdık. Gerekli tahlillerin sonunda ameliyatını yaptık. Şu anda ameliyat sonrası 3. günü. Şükür hastamızda hiçbir sıkıntı gelişmedi, hiçbir komplikasyon gelişmedi. Hastamızı tedavi ettik. Bu hastalık çok nadir görülen, yaklaşık Türkiye'de yıllık 150-200 arasında yapılan bir ameliyattır. Ameliyatta dediğimiz gibi şah damarını dışarıdan saran, kanaması çok şiddetli kanamalara sebep olan, normalde kanser olmaz ama bazen de kanser olma riski olan bir tümördür. Tümörü gayet iyi şekilde ameliyatla çıkarttık. Şu anda hastamız sıhhatine kavuştu. İnşallah birkaç gün içinde de taburcu edeceğiz.